Saygıdeğer Türk milleti ve değerli basın mensupları. yirmi dört Haziran iki bin on sekizde Karabük'ten Cumhuriyet Halk Partisi milletvekili seçildim. kırk yıllık bir hekim ve çocuk hastalıkları uzmanı olarak Karabük ve Safranbolu'da uzun yıllar hizmet ettim. Seçim sürecinde ve öncesinde Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün ilkeleri doğrultusunda önce vatan, önce bayrak diyerek göreve başladım. Meclis kürsüsünde Batı Karadeniz bölge toplantısında, kapalı grup toplantısında yirmi yedi Ekim iki bin yirmide Sayın Genel Başkan'la görüşmemizde, Sayın Genel Başkan'ın Karabük ziyaretinde partimizin Atatürk'ten uzaklaşmasının, partimizin terörle arasına mesafe koyamayan H D P yönetimiyle arasına mesafe koyamamasının, milli unsurlara ötekileştiren yaklaşımının ve yamuk ittifak politikalarının partimize ver, zarar vereceğini belirttim. Yine önce partimizin öz evlatlarını ve partimizin birliğini düşünmemiz gerektiğini ısrarla anlattım. Ancak düşüncelerimiz hiç ciddiye alınmadı. Partimizin öz evlatları ve tabanımızda bize gönül vermiş seçmenlerimizden ziyade yamuk ittifak halindeki eski ve yeni dostlar tercih edildi. Nihayet sekiz Aralık iki bin yirmide Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin onurlu kürsüsünde H D P hariç tüm grupların alkışladığı tarihi bir konuşma yaparak Türk milletini ve partimizi uyardım. Atatürk'e Atatürk demekten imtina edenleri ve milli ordumuza dil uzatanları Türk milleti, Türkiye Büyük Millet Meclisi onurlu kürsüsünden Türk milletinin takdirlerine bıraktım. Ne pahasına olursa olsun iktidarda kalmak ya da ne pahasına olursa olsun iktidarı alabilmek için değil, memleketi karpuz gibi ikiye bölmeden, icat çıkarmadan tek çıkar yol Türk Milleti İttifakı'dır dedim. Partimizin politikalarında değişiklik olmaması üzerine bütün milletvekillerine on Aralık iki bin yirmide mektup yazarak görüşlerimizi ilettik. yüz yıl önce Mondros Mütarekesi'nden iki hafta sonra on üç Kasım bin dokuz yüz on sekizde emperyalist güçler tarafından Osmanlı'nın başkenti İstanbul işgal edilmişti. İşgal kuvvetlerine karşı ilk kez on dört Mart bin dokuz yüz on dokuzda özgürlük için baş kaldıran Tıbbiyeli Hikmet ve zamanın güçlü Osmanlı Paşası Harbiyeli Mustafa Kemal Paşa ve de bu işgale karşı isyan edip Kuvayi Milliye'ye katılan Atatürk'ün yakın düşünce ve yol arkadaşı Cumhuriyet Muallimi Mustafa Necati emperyalistlere karşı Ulusal Kurtuluş Savaşı'nı yürüterek Türkiye Cumhuriyeti'ni kurmuşlardı. Tam bu noktada tarih tekerrür etmektedir. Kaderin cilvesi yine bir yurtsever tıbbiyeli, bir kahraman harbiyeli ve bir vatansever Cumhuriyet muallimi olarak tarihin sahnesine çıkıyoruz.
Yüz yıl sonra bugün Atatürk'ün iki büyük eserinden biri olan Cumhuriyet Halk Partisi Atatürk'ün gösterdiği istikametten sapmıştır. Cumhuriyet Halk Partisi'ne Atatürk'ün yoluna dönene kadar istifa ediyoruz. Türkiye seçeneksiz değildir. Analar ne yiğitler doğuruyor. Memleketimizde güneşli güzel günler yakındır. Zihninizi boşaltınız. İnat ve düşmanlaştırma üzerine kurulmuş bu ittifakları ve birbirinizi alt etme politikalarını terk ediniz. Karabük milletvekili olarak Karabük'ümüze ve bütün ilçelerinde yaşayan halkımızın tümüne saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Milletimizi kamplara bölerek ve birbirlerine neredeyse düşman ederek yapılacak siyasetten medet ummanın milletimize yararı olmayacaktır. Artık milletimizin tümünü kucaklayarak ve kamplara bölünmeye çalışan halkımızı barıştırarak yeni bir yol açıp siyaset yapmak Türkiye'miz için yegane çıkış yoludur. Türk milletine hayırlı olsun.
Teşekkürler. Bugünlük bu kadar. Bugünlük bu kadar olsun. Zor bir karar. O nedenle sonra konuşalım. Sonra. Teşekkür ederim.